Poll Production organizasyonu ve Demirören Medya Grubu medya sponsorluğunda gerçekleşen, Paraf Kuruçeşme Açıkhava Konserlerinde Ajda Pekkan sahne aldı. Daha önceden meteorolojinin uyarmasına rağmen, konserini iptal etmeyen süperstar, sahnede sırılsıklam oldu. Yağmur şiddetini artırıyordu. Süperstar'ın hayranları da aynı kararlılıkta, konseri izlemeye devam ettiler. Görüntüleri kaydeden Polat Yağcı, görüntülerin altına, bu yağmura rağmen, sahneden inmeyen Türkiye'nin süperstarı Ajda Pekkan ve konser alanını terk etmeyen, muhteşem seyirci, notunu düştü. yetmiş altı yaşındaki sanatçı, gençlere taş çıkartırcasına yağmurun altında saatlerce ayakta kaldı.
Elleme, yağmur azaldı. Yağmur azaldı.
Bir şemsiye ile korunan süperstar konserini muhteşem bir finalle bitirdi. Biz de sanatçıyı, hayranlarını ve böyle bir organizasyona imza atan Poll Production ve Polat Yağcı'yı tebrik ediyoruz. Ayrıca görüntüler için Polat Yağcı'ya teşekkür ediyoruz.